Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugün yıkılan hayallerimiz, ümitlerimiz ve umutlarımız üzerine konuşalım isterim. Bazen hayatı ve hayatın getirilerini kabul etmek zordur. Biten aşklar ağlatır, ölüm sorgulatır, varılamayan hedefler içimizi sızlatır. Çünkü hepsinin ardında yıkılan hayallerimiz, kaybolan umutlarımız vardır. Yıkılan hayaller hayatımızın geri kalan kısmının anlamsız ve ümitsizliklerle dolu olduğuna işaret ettiğinde hareketsiz kalırız. Geçmişimizle olan bağımız bugünümüz ve yarınımızdan daha kuvvetli olduğunda yıkılanın sadece hayallerimiz değil, aynı zamanda hayatımızın da olduğunu zannederiz. Oysa yıkılan hayaller hayal kurabilme gücümüzün sona erdiğine, yaratıcılığımızın ve hayat enerjimizin dibe vurduğuna işaret eder. Yeni ümitlerin yeşermesine, hayal gücümüzün daha da derinleşmesine yıkılan hayaller hayat verir. İşte hayat ve hayatın içinde dolanan bizler bu kontrastların varlığında güçlenerek gelişiriz. Hayalleriniz yıkıldığında bir kaybınız olduğuna inanırsınız. Kaybettiğinizin yerini doldurabilecek bir umut ışığı bulamazsınız. Düşünceleriniz karanlık sularda ilerlemeniz için çalışıyor demektir. Yani hayaller ümit edebilmeye başladığımızda hayat bulur. Yeniden ümit ışığı bulabilmek için üç şeye ihtiyacımız var. Birincisi, hayat kapkaranlık, gelecek ümitsiz gözüktüğünde düşündükleriniz ve hissettiklerinizin sadece o ana ait olduğunu fark ederek o ana geçici olduğunu kendinize hatırlatmanız önemlidir. İkincisi, başlangıçta bu hatırlatmalarınızın bir işe yaramadığını düşünseniz de kendinize bu durumu hatırlatmaya devam etmeniz önemlidir. Üçüncüsü, neyi kaybettiğinizi değil, hayatınızın ne gibi pozitif yeniliklere gebe olabileceği konusunda her gün bir fikir geliştirmek önemlidir. Zihniniz geliştirdiğiniz fikirlerin ve hayallerin muhtemel olamayacağı konusunda ısrar etse de bu hayalleri geliştirmekte ısrarcı olmanız oldukça faydalıdır. Her hayal yıkılması gerektiği için yıkılır. Her olan olması gerektiği için olur. Her durum hayatın farklı katmanlarını deneyimlememize neden olur. Yeni ümitlere yelken açabilmenin heyecanı eski hayallerin hüznüyle debelenmekten daha güzeldir. Aradaki farkı anlamak için yeni hayallere dalmayı denemek gerekir. İş yaşamından keyif alanlar hayallerini canlı, heyecanlarını ümitlerinden alanlardır.